Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Master Builders'ın mini games'ini oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu hayırlı uğurlu olsun. E, Minecraft server'ındayız ve dediğim gibi Master Builder, Builders oynuyoruz. E, hemen başlayalım arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Totem. Ne istiyorsun? Şu ne ya? Bir dakika. Şeyden bakacağım arkadaşlar, çeviriden. Ananı satayım, internet açıldı. Heh. Bir dakika, çeviri. Arkadaşlar bekletiyorum, özür dilerim. Hı. Sıhoe. Ayakkabı. Tamam arkadaşlar, ayakkabı yapacağız. Nasıl yapalım? Kahverengi yünden yapalım. Kahverengi yün alalım. Siyah yün alalım. Ee, bir de mavi yün alalım. Mavi. Bir de kırmızı yün alalım. Tamam arkadaşlar. Bunlar bizim için e, yeterli galiba. Sanırsam yeterli. Ana mikrofon düştü. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar. E, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şuraya ilk önce bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Benim de build'im çok iyi değil. E, ama bu mini games oynamaktan zevk alıyorum açıkçası. Şöyle bir şey yapsak. Bir dakika. Bu ne lan? Tövbe. Ee, bir şey zannedecekler. Neyse boş ver, tamam. Şimdi sonra etrafını şununla kaplayalım. Şununla şöyle. Hop. Evet, çok boktan oldu ama olsun, ben seviyorum bunu. Şuraya şöyle fırıldak yapalım. <laughs> Şöyle bir şey. Aha. Oley, çok boktan oldu. Şu ayakkabının girişinde siyah yapalım şöyle. Ucu da yoktur. Şurası şöyle olsun. Aynen böyle olsun. Şuraya şu fırıldaktan yapalım. Bir dakika. Tamam. Hmm. Ayakkabıya çok benzemedi ama olsun.
Ee, ayakkabı. Ayakkabıya bak Allah aşkına ya. Bu ayakkabı mı? Adamlar şaşıracak, bu ayakkabı mı diye. Şundan olsun ya. Aynen. Çok şekil oldu da. Neyse bundan olmasın. Başka yapalım. Ne yapalım? Block of Diamonds. Yok. Hmm, şu ne olsun? Yer ne olsun? Şundan olsun. Aynen şundan olsun. Hmm, ayakkabımız. Bize ne ekleyebiliriz? Hmm, ne ekleyebiliriz? Başka ekleyecek bir şey yok ki. Aha bir tane dur. Düğme alalım. Hmm, düğmesine bassınlar. Olsun. Bir dakika. Alamıyoruz mu la düğme? Hı, tamam. Oraya basacak. Basacaklar oraya. Ee, bir dakika. Şöyle olsun. Abi redstone çalışmıyor mu? Abi serverda redstone çalışmıyor mu? Dur şöyle koyalım. Ya da şu köşeye koyalım bir tane. Bir dakika, lag mı var? Yok. Ha, tamam. Ee, bir dakika kaldı diyor. Ve biz bok gibi bir şey yaptık. Particles. Brown Magic. Aha. Bu ne lan? Hmm. Sürekli orada şeyler parlıyor. Hmm, tamam. Bu güzel olmuş. Bunlardan yapalım şuralara. Hmm, olduğumuz yere yapıyor. Belki bunları kaldırabiliyoruz mu? Şu köşeleri de bundan yapalım. Şu şekil oluyor. Aha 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 aha. Hop. Ve hop. Tamam yaptım. Köşelere. Evet, time is up. Göz açayım. Click vote. Bu neymiş? Ne yapmış? Bu ne lan? Abi sıfır abi bu ne? Bismillah dedim yemin ediyorum. Yıkıl git. Oh. Tövbe yarabbim. Bu neymiş? Ne yapmış oğlum bu? Ne? <laughs> Çok garip bir şey yapmış. Ayakkabı. Terlik yapmış bu. He giyiyor. Terliği giyiyor adam.
Yıkılmadı. Biraz güzeldi. Bu ne? Bu ne lan? Abi ne yapmış bu ya? Bok gibi bir şey yapmış yani bu. Shadow Creep. Shadow Creep. Aha ben. Kendimkine beş veriyorum lan. Hadi lütfen yıkılma. Lütfen yıkılma. Hadi hadi hadi. Ha, ha. Yes! Yıkılmadı, tamam. Oh. <laughs> Korktum. Ee, bu arada böyle mini games videoları gelecek arkadaşlar. Survivor Games'e de yakında başlayacağım. Bu neymiş? Bu ne lan? It is okay verelim. Skin şu arkadaşlar. Bunu değiştirmeyeceğim. Bu ne? Bu ne ne? Abi güzel olmuş. beş. Bu ne? Ya bu ne ya? Ha, böyle bakıldığında güzel gözüküyor. Ee, sıfır <laughs> filan. Sıfır verdim zaten. <laughs> Hmm, bakıyoruz. Sıfır. Adam sensörlü sensörlü ayakkabı yapmış adam. Bu ne? Abi bu ne ya? Bok gibi şeyler yapıyorlar. Sıfır tabii ki de. Yok ol git gözlerimin önünden. Yok ol hadi parçalan git. Tam parçalandı. Bu ne? Adam topuklu yapmış. Sıfır. <laughs> Topuklu ayakkabı sevmem, bu yüzden sıfır verdim. Bakalım kim birinci? Hmm. Oha, bu mu birinci oldu? Yo, ben buna sıfır vermiştim. Galiba. O, helal olsun valla. Ee, bence bok gibi bir şey yapmış. Benimki de aslında güzel değildi. Ama yani yine de hmm, güzel gibi bir şeydi işte. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.